Ama şunu anlamadım Murat yani. Bütün İslam alemi haksız da Abdülaziz Hoca Bayındır'ın söylediği mi doğru?
Ben İslam alimi değilim. Ben bir gazeteci olarak bir ilahiyat profesörü o görüşteydi. Ben davet ettim. Ama şunu da söylemem lazım. Tamam, aleyhte çok görüş geldi. O gece binlerce mail geldi. Yani uzun zamandır böyle mail gelmemişti.
Çok tepki olmuş. Bana geldi.
12 bini geçti. Zaten %1'ini ancak görebildim. Fakat gelen eleştiri kadar benimseyen de vardı. Doğru söylüyor yani, çünkü millet çatıya çıkmış.
Efendim
Işık yok diyorlar.
Peki şimdi ama şimdi şu
şimdi bu çatıdan görülmez. Şimdi bu şunu anlamıyor. Bakın buradaki esas mantık şu. Ayet-i kerimeyi okuyor. Estaizu ve kulû veşrabu, yiyin için. Bu zaten şey değil.
Ta ki
Bu yiyin için emri farz olan bir emir değil. Bu ibahi, serbestlik veren bir emirdir. Milleti mecbur eder gibi yiyin için diyor. Halbuki ben 2 saat evvel kestim canım. Yani niye yiyeyim içeyim?
hiç
Bu ibahi bir emirdir. Yani vücub ifade etmez. Bir defa yiyebilirsiniz demektir.
evet, evet.
Sen kalkıp millete ekrandan yiyin ya, yiyin, için ya. Ne oluyor ya şey satar gibi. Efendim yiyin için yani serbestsiniz.
Hocam o iplik, ha evet.
Peki. Hatta yetebeyyene leküm söylüyorum. Hatta yetebeyyene leküm size belirinceye kadar. Tebeyyün diyor, iyice seçilinceye kadar diyor. İşte tefaulün manasını vermeye çalışıyor. Tamam. El haytul ebyadu beyaz iplik. Minel haytul esvedi siyah iplikten.
Siyah iplikten
Peki bu beyaz iplikle siyah iplik ne?
çizgi ufuktaki şeydeki
Tamam, marangoz manifaturacının ipliği değil ki bu.
değil canım, fecir.
Minel fecri diyor. Mini beyaniye.
Minel fecir.
Fecirdeki, fecrin ipliği. Fecrin ipliği nedir? Beyaz iplik gündüzü temsil ediyor. Gün doğumunu, güneş değil bu. Gün doğumunu temsil ediyor. Siyah iplik de gecenin bakiyesini temsil ediyor. Gecenin şeyini temsil ediyor. Peki bunlar nerede görülecek? Şimdi bu hususta sahabeden birisi bunu anlamadı.
Hı hı.
Gitti, beyaz iplikle siyah ipliği aldı. Yastığının yanına da koydu.
oydu.
Ve bakıyordu, bakıyordu, bakıyordu. Onları birbirine seçilene kadar yedi. Geldi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki böyle bir durum oldu. Fakat tam ben bir şey anlayamadım. Buyurdu ona inneke le arizul kafa. Sen yani biraz anlayışı biraz geniş bir adam. Enli, yani kafası enli derken yani biraz anlayışın kıt mı manasına. Niçin? Çünkü bu şeydeki ufuk çizgisindeki olaydır. Senin yatağının kenarındaki iplik değildir buyurmuş oldu sallallahu aleyhi ve sellem. Peki şimdi burada sizin durduğunuz yer efendim köprünün ışıklarına doğru. Doğuya duruyorsunuz çünkü. Doğuya bakmak.
Biraz daha doğuya baktık.
Tamam, doğuya doğru bakıyorsunuz. Köprünün ışık, köprüyü de şimdi eskiden köprü öyle değildi. Şimdi ışıklı. Bir, ayın 13'ünde falan rastlıyor.
13'üydü, 13'üydü.
Ayın dolunaya yakın ve dolunay gibi yani ziyası fazla.
Ondan sonra şehrin ışıkları ufuk çizgisini son derece zorlar. Bunları bıraktık. Burada yetebeyyene leküm, ben size bir mana vereyim. Diyanet'in yetkilileri de biraz pasif kalıyorlar bu işlerde. Yani daha bir yani Hazreti Ömer gibi böyle vurduğumu acıtırmış mübarek. Yürüdüğümü de yere bastığımı ses çıkarırmış. Yani biraz konuştun mu bir etki bırakmak lazım. Yoksa öyle de olur, böyle de olur. Saygı duyuyorum, saygı maygı duymuyoruz arkadaş bir defa. Efendim, uygunsuz görüşe saygı duyulmaz. Tahammül edilebilir. Kavga gürültüye lüzum yok ama niye saygı duyayım? Batıl olduğunu gördüğüm bir şeye tazim etmem. Saygı tazim demek. Niye saygı duyayım? Şimdi burada ben size bir şey söyleyeceğim. Siz zeki insansınız.
Eyvallah.
Zeki insan olduğunuza inanıyorum. Bu Kur'an'ın ifadelerine bakıyoruz şimdi. Eğer bu leküm,
Siz diyor ama.
bu lekümün, tamam efendim, eğer bu lekümün ifadesi herkes ufuktaki çizgiyi, aydınlığı görünceye kadar demekse, bu ben diyorum ki bu ehli içindir.
Kım var sonunda.
Yani astronomiyle uğraşıp bu hesabı kitabı takip edenler bu belirtiyi tespit edecekler.
Ama o çok şerhe giriyor hocam.
Hayır, çünkü şerhe girmiyor. Bakın Kur'an'da birçok böyle ifade var. Ve leküm fil kısası hayatun. Şimdi sen efendim gözü görmeyeni, yaşlıyı, bulutlu havayı, şunu bunu nasıl şey edeceksin? Milleti mükellef tutacaksın. Herkes çıkacak, ufuktaki çizgiyi görecek. Kısasta hayat var diyor. Sizin için kısasta hayat var diyor. Bunu kim tatbik edecek?
Onu devlet eder canım onu.
Ay ya tamam ama efendim şimdi benim babamı öldürmüş ya. Ama bana bak, sana diyor kısasta hayat var ama sen yapamazsın.
Devlet öz. Evet.
Şimdi bazı ifade sana der, size der, yetkililere racidir. Emir, hitap muhataba gider. Mesela şuna bakalım o zaman. Ramazan'ın ilk gecesi. Ay görülmüyor. Hayır, ne diyecek şimdi? Birinci gece İstanbul'dan hiç görülmüyor. Çamlıca'da çıksan görülmüyor. Tekirdağ'da eskiden Osmanlı'nın rasatları varmış. Şimdi oralardan da görülmemeye başladı. Ufuk çizgileri ışıklardan etkilendi. Femen şehide minkümüş şehra felyasum. Al sana küm arıyorsan küm bir tane de ben de buldum bir küm. Sizden ayı gören oruç tutsun diyor. İkinci güne kadar, üçüncü gün anca ayı görebiliyoruz. Birinci, ikinci gün niye tutuyoruz? Yani böyle bir şey var mı yani? Sana belirinceye kadar sen ye. Ne demek o zaman? Sana ay görününceye kadar sen tutma.
O zaman mesela kör hiçbir zaman tutmayacak.
Hiç tutmayacak. Onu da bırakın. Sumu li ru'yetihi ve aftiru li ru'yetihi. Ayı görünce tutun, ayı görünce açın diyor bayram için.
Bırakın.
Yani bayramda da Şevval'in ayını görünce açın diyor. Peki bu hadise göre biz ikinci, üçüncü güne kadar kafa gözüyle mümkün değil. İstersen Habertürk'ün üstüne değil, nereye çıkarsan çık. Efendim sen birinci gece, ikinci gece göremezsin. Yani görebilir misiniz ayı? Göremezsiniz. Peki ayette diyor ki aya şahit olan, gören tutsun. Aynı burası. Bu o mu demek şimdi? Takvimden başladı kendisi de. Niye o zaman ayı üçüncü güne kadar görene kadar tutuyor?
Böyle bir saçmalık yok. Bu ehli ehline belirinceye kadar demektir. Bunu astronomiyle ilgisi yok diyor. Bal gibi de var. Astronomiyle ilgisi olmaz mı ufuk çizgisi? Bu yerin şeyi değil ki. Yerin çizgisi değil ki, bu gökteki çizgidir. Burada Diyanet diyorlar ki biz bu hesapları... Şimdi bakın burada üç görüş var. İfrat, tefrit. İfrat da demeyeyim. Eskiden takvimlerde temkin payı vardı. Bu 15-20 seneye kadar böyleydi.
O şimdi arttı mı?
Yok, temkini içine kattı Diyanet.
İçine kattı.
Şimdi bakın temkin neydi biliyor musunuz?
Mesele o işte.
Şu anda 3.45 ise 3.30 derdi. Şu anda hala Süleyman Efendi Hazretlerinin cemaatiyle
Evet.
efendim İhlas grubunun bu iki takvim ona göredir. Yani 15 dakika kadar, hatta mevsimlere göre değişiyor. Şu anda 20 dakika.
20 dakika kadar.
20 dakika onlar evvel yapıyorlar. Ama orada işte bakın orada bir adam içeri düşse, yani birkaç dakika geçirse meçirse, şimdiki bu Diyanet'in son haddine kadardır. Bu payı kullanabilir. Eskiden biz kullanıyorduk. Biz Mahmud Efendi Hazretleri hep sahurda, şurada, burada. Ezan, yani ezan o zamanlar böyle erken okunmuyordu. Fakat vakit girdi takvimde. Takvimde vakit girdiği halde 15 dakika, 20 dakika yediğimizi biliyorum. Çünkü neden? Herkes biliyordu ki temkin payı var.
Peki hocam
Takvimlerin arkasında bu genel bilgi olarak yazıyordu. Temkin payı var diye.
ezan niye erken okunuyor şimdi?
Ezan erken okumuyor. Bakın şimdi bu İhlas grubuyla Süleyman Efendi grubu yine o temkini koymuş.
Eskiden okunmuyor diyordunuz.
Neden? Ağzını çalkalayamaz, dişinde bir şey kalır, yutar, eder meder, payı 10-15 dakika adamın payı kalsın. Önceden fren yapsın diye bir pay koymuş. Şimdi Diyanet ne yaptı? Diyanet bunu dedi ki şu tehlike vardı ama belki birisi kalkar sabah namazı kılar.
Kılıyorlar.
Yok o zaman ama şimdi kılsın. Şimdi sorun yok efendim.
Zaman giriyor mu? Vakit giriyor mu?
Giriyor canım. Şimdi ya girmiyor, niye girmiyor?
Girmiyor diyen var işte.
Bakın Diyanet bunu 3 senedir araştırıyoruz diyor. Astronomi adamlarla uğraşıyoruz diyor. Gruplar kurmuşlar. Peki şimdi bunun Mekke Medine'de de aynı. Dünyanın neresine giderseniz zaten onlar Hanbeliyiz diyor. Birçok ülke Maliki, bunlar erken kılar. Biz de Hanefi'de esfiru bil fecri fe innehu azamu lil ecri. Sabahı aydınlatın biraz. Aydınlandığında kılın. Yani güneş doğmadan tabii.
Camilerde öyle.
Yok.